Yollarımızı tertemiz olmasını istiyoruz biz. Çocuklarımıza park yok. Sular çok geliyor buradan, yukarıdan. Onları yani hep böyle kanal yapmaları lazım. Çöplerimiz çok oluyor burada mahallede. Hiç bakım yok. Hani ne bileyim muhtarımız bile yani hiç ilgilenmiyor bizim mahallemizle. Fakirlere, fukaralara yardım etmiyorlar. Hani temiz olmasını istiyoruz biz mahallemizi. Zaten ben tek yaşıyorum ben. Tek yaşıyorum. Yardım yani kimseden yok. Babamdan emekliyim. Çocuklarımız büyüdü, iş sahası yok. Hani işlere, fabrikalarda almıyorlar. Çocuklarımız aylak. Hani böyle ne bileyim devletimiz yani hiç şey ettirmiyor. Bakmıyor, ilgilenmiyor çocuklarımızla.
Ben merdiven sileyim bak şu ellerime. İdare ediyiz. Yarı aç yarı tok. İdare ediyiz. İş yok, güç yok. Mahallemiz bu, su var. Evden dışarı çıkamayız, evlerimize geri geçemeyiz. Hani biz bunu istiyoruz. Azıcık yardımcı olsunlar. Evimde ne çekyatım var, ne şeyim var. Gelin görün. Gelin görün.
Burası Edirne Merkez Araplar Mahallesi ve ben gördüğünüz şu evde doğdum, büyüdüm. Şimdi seçim zamanı sizler de bilirsiniz ki seçmen adaylarımız mahallelerimize gelir. Hani kardeşimdir, ablamdır, bacımdır falandır filandır. Sıkıntılar, dertler dinlenir. Ondan sonra seçimler bittikten sonra herkes alacağını aldıktan sonra bir daha buralara kimse uğramaz. Bizim burada en büyük sorunlarımızdan biri şu mahallede uyuşturucunun olması. Ve biz burada birçok arkadaşlarımızla beraber elimizden gelen mücadeleyi veriyoruz. Ama bu devleti arkamıza alamazsak bu uyuşturucunun peşine düşemeyiz. Demin siz aşağıda da konusunun muhabbetini ettim. Geçen burada ufak bir konu yaşandı. Polis memuru bizi videoya çekiyor. Diyorum ki burada böyle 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 olaylar yaşanıyor. Siz bunları önlemini alın, biz biliyoruz deyip alıp kendilerini gidiyorlar. Burada herhangi bir işlem kimseye yapılmıyor. Ve biz burada çocuk büyütüyoruz. Birçok insanın burada yemeği ekmeği yok. Evet diyorlar yani devlet insana yiyeceğini içeceğini veriyor. Sizler duydunuz, sizler gördünüz.
Her şey sadece yemekten içmekten ibaret değil. Burada gençlerimizin işleri olsun, gençlerimize iş olsun. Kardeşim yani sadece yemekten içmekten değil ki ibaret. Devlet sadece yemekle içmekle değil. Bak burada bir sürü delikanlı gencimiz var. Ya bu gençlerin kız olsun erkek olsun. Gezmeye tozmaya bir sosyal hayat yaşamaya hakları yok mu bu insanların? Ceplerinde 3 kuruş 5 kuruş olsun, bir işleri olsun bu insanların. Bir işlere sokun bu insanları. Belediyeye 40 kişi alınacak, 2000 kişi müracaat ediyor. Sadece listede ayrılıyor bunlar. Alınacak kişiler. Ama konu ihtiyaç değil. Konu sadece benim bünyeme, benim belediyeme kim oy veriyor, kim vermiyor ona. Ya parti, biz burada parti gözetmiyoruz ki. Biz burada ülkemiz için bir çaba vermeye çalışıyoruz. Ve buradaki yolsuzluklar, buradaki çaresizlikler insanoğlu ne yaparsa yokluktan yapar. Ama mahallemizde çok büyük bir gelişim var, çok büyük bir birliktelik var. Biz sadece insan gibi yaşamak, hür yaşamak, özgür yaşamak ve düzgün bir hayat, huzur içinde yaşamak istiyoruz biz.
Ama bizim ihtiyacımız ne biliyor musun? Temizlik, temizlik. Bizim çocuklarımız farelerle yaşıyor.
Muhtarımızdan da hayır yok. Onu da konuşsana.
Bizim çocuklarımız pisliklerle yaşıyor. Dilekçe yaptım arkadaşlarımla. 10 kişinin imzasını aldım. Biz burada pislikteyiz, gel buralarını topla başkanım diye. Gelmedi. Başkanım, belediyenin önünü sen ne yaptın? Işıklandırdın. Ağaçları kestin.
Yolları yaptın.
20 tane ışık koydun. O 20 ışığı koyacağına 10 tane ışığı bize burayı getirip takabilirdin. O 10 tane lambasını hani yerlere koydu ya ışıklandırmayı. Onların üçünü eksik takardı. Bize buraya gelip takardı kardeşim. İnsanlığını kardeşimdir. Terbiyesizlik yapmak istemiyorum. Ama bizi gelsin görsün burada. Gelelim şimdi Tayyip Erdoğan'a. Tayyip Baba Allah razı olsun. Çocuklarımızı okula gönderiyor. Her şey veriyor. Allah razı olsun. Bak 3 milyar para alıyorum ben çocuk parası torunumun bakıyor. Mağdur değiliz. Heh. Eğer ki bu pahalılık olmasaydı biz çok güzel yaşardık. Bir şişe yağı alamıyoruz. Neden alamıyoruz? 2 kiloluk yağ alamıyoruz, 1 kilo alıyoruz. O da 3 yemek. Kalabalıkım. Eşim, ben, kızım, torunum 5 kişiyiz anneciğim. Tayyip veriyor. Ama biz yetemiyoruz onu. Allah'ım hayırlısı neyseydi hakkımızda o olsun güzel oğlum. Ama belediye başkanımız acilen buraya gelip buralarını görsün.
Bu benim yaşam kaynağım. Bu benim yaşam kaynağım. Benim insana ihtiyacım var. Haftada bir kere veyahut da ayda bir kere ben bir tane eleman isteyeyim evimi temizletmeye. Benim evim çöp ev değil. Pırıl pırıl tek odadayım ama aşağı bir çöpe alamayayım. Ben koa hastasıyım. Ben makinalara bağlanıp da yaşayan kişiyim. Hani onu da göstermem görülsün diye yani.
Ambulans da geçen gün zor girdi araya. Kadıncık beni aldı kucağına, arabaya koydu ağlayarak. Kızım gelmiyor, çocuğum gelmiyor, bakılmıyor. İhtiyacım var, ihtiyacım var, bakılma ihtiyacım var. Huzur evine isteyeyim, kağıtlarımı yaptım, hazırladım, göstereyim. Yaptım kağıtlarımı da 507 istediler devlet hastanesinden. O anda üzerimde para yoktu. Bilmiyordum olayı. Geri döndüm. Bilmiyordum ama şimdi gittim yazıldım. Gideceğim, yatacağım. Çünkü işimi yapamayayım. Bir çorbaya hasretim. Bir çorbaya hasretim. Yokluktan değil. Allah'ıma şükür 7,5 milyar maaş alayım ben. Emekliyim. İhtiyacım yok kimseye. Ama insana ihtiyacım var. İnsana ihtiyacım var. Ve devletimizden de bu yardımı ben göremiyorum. Göremiyorum.
Bizim sorunumuz, ben 55 yaşındayım, engelli bir bayanım. Ben yani bu yaşıma kadar hep imar çıkacak, imar çıkacak, hiç kesinlikle çıkmıyor. Biz bunu istiyoruz. Yani bütün gelen belediye başkanları tamam olacak, tamam olacak, hep yıkılacak, hep yıkılacak. Yani biz de bir güzel yerlerde oturalım istiyoruz. Ne bileyim çoluğumuz, çocuğumuz rahatça hareket edebilsin. Yani buradaki insanlar açıkça hiçbir şekilde duyarlı değil. Ne çöpten yana ne şeyden, mahallemizde altyapı namına hiçbir şey yok. Çok kötü. Sayın Belediye Başkanı Recep Gürkan'dan buraları dolaşmasını istiyorum. Yunanistan'a gidip de, Bulgaristan'a gidip de gezmeyecek. Mahalleleri de gezecek. İnsanların sorunlarıyla da ilgilenecek.
Bir Roman vatandaşıyım. Açıkçası bizim isteğimiz bu insanların sesinin sadece seçim süresinde gelip burada kendilerine bir küçük erzakla, bir küçük maddi destekle hatırlanmaları değil. Açıkçası biz bunların içinde büyüdük, bu sokaklarda büyüdük biz de. Buradaki ablaların elinden ekmek yedik, sofralarında oturduk. Ve açıkçası bu vatandaşın derdini açıkçası sadece ben bilebilirim. Benim gibi insanlar bilebilir. Ve biz bu insanların sesini tamamen dışarıya çıkarmak istiyoruz. Bu sokaklarda şu çocukların hepsi ufacık ama çok zeki, çok tatlı çocuklar. Buradaki kardeşlerimiz artık uyuşturucuyla uğraşıyoruz biz bunlarla ama maalesef ki baktığında pırıl pırıllar ya. Gerçekten pırıl pırıllar. Hani iyi bir projeyle kesinlikle bu kardeşlerimizi sosyalleştirip bizim kesinlikle halkın içine katmamız gerekli arkadaşlar. Ve artık istiyoruz ki biz gerçekten bu halkın sesi olabilelim. Ama gerçekten sesi olabilelim. Böyle hani seçim sürecinde değil. Biz seçimden sonra da buraya zaten makam arabamız bizim Edirne'de milletvekili olduğumuzda olamaz. Ben bir araca binip de kendi vatandaşımın arasında, kendi yurttaşımın arasında araçla gezersem bu benim için bir utançtır açıkçası. Ben gerçekten böyle düşünüyorum.
Biz vatandaşın, yurttaşın arasında yürüyebilmeliyiz. Yani nesinden korkuyoruz? Ya insanlardan korkuyor muyuz ki makam arabasıyla ya da korumalarla geziyoruz? Biz bu mahallelere kesinlikle tamamen eğilip burada eğitim seviyesini planlı programlı bir şekilde yükseltmeliyiz ki bu insanlar sosyalleşebilsin. Yani sonuçta ben de buradan çıktım. Ben buradan çıkıp eğer bir nebze olsun kendimi anlatacak kadar bir eğitime ulaşabildiysem, atıyorum sanatın bir dalı fotoğrafçılıkla ilgilenebiliyorsam, inanın benden çok daha yetenekli çocuklar var buralarda. Ve bu çocukların hepsi burada harcanıyor da. Biz açıkçası azınlıkların sesi olmaya da devam etmek istiyoruz ki partimizin de bakış açısı bu.